Kanalımıza hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün size harika bir haber vereceğiz. Bir Küçük Gün Işığı dizisinin 19. bölümü 16 Ocak'ta yayınlanacak. Yeni seride şunları göreceğiz. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün size harika bir haber vereceğiz. Esaret dizisinin 53. bölümü 1 Şubat yayınlanacak. Yeni seride şunları göreceğiz: Orhun'un pişmanlığı, Hira'nın şaşkınlığı, Eda'nın yıkılışı bu haftaya damgasını vurmaya hazırlanıyor. Orhun utancından gerçeği itiraf edemiyor. Hira'ya gardını indiren Orhun nasıl davranmasını gerektiğini kestiremiyor. İşte Esaret dizisinden bölüm detayları. Orhun'un içinden yakında şair çıkarsa şaşırmamak gerek. Esip gürleyen, asıp kesen Orhun süt dökmüş kediye döndü. Hira ise korkusundan neden böyle davrandığını soramıyor. Zira daha önceden de Orhun çok güzel rol yapmıştı. Eda'nın kıskançlık krizleri ise yüzleri güldürdü. Peki şimdi neler olacak? Orhun ufaktan ufağa Hira'ya yaranmaya çalışırken kalbini kaptıracak. Hira ise Orhun'un davranışları altında yatan sebebi merak edecek. Hira ve Orhun yakınlaşmasını sağlayacak isimlerden birisi de Nurşah olacak. İkiliye destek olacak isimden ziyade köstek olacak isimler çoğunlukta. Bu yüzden Nurşah ikili arasında köprü olurken Yakup Usta da Orhun'a ayna olacak. Esaret 53 bölüm fragmanı detayları devam ediyor. 1 Şubat Çarşamba Esaret izle. İncelememi beğendiyseniz lütfen videoyu beğenin. İyi seyirler.